Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Devir ve iskatın dinimizde yeri var mıdır? İskat, kişinin sağlığında çeşitli sebeplerle eda edemediği namaz, oruç, kurban, adak, kefaret gibi dini mükellefiyetlerinin ölümünden sonra fidye ödenerek düşürülmesi, böylece o kişinin bu borçlardan kurtulması manasını taşır. Kur'an-ı Kerim'de oruca gücü yetmeyenler bir yoksul doyumu fidye öder buyurulmaktadır. Bu ayete göre oruca dayanamayan veya mazeretleri sebebiyle Ramazan'da ve diğer zamanlarda oruç tutmaktan aciz kimselerin her bir oruç günü için fidye ödemeleri gerekir. Fakihlerin çoğunluğu yukarıdaki ayeti kerimeden hareketle mazeretli veya mazeretsiz oruç tutmamış veya kaza etmeden vefat etmiş olan kimselerin oruç borçları içinde fidye ödeneceğini, hatta bu kimselerin bu konuda vasiyette bulunmaları gerektiğini ifade etmişlerdir. Çünkü fidyenin gerekçesi oruç tutmaktan aciz olmaktır. Ölen kimse de oruç tutmaktan mutlak surette acizdir. <clears throat> O halde bunların durumu tutamadıkları oruca karşı fidye vermeleri nas ile sabit olan kişilerin durumuna kıyas edilebilir. Ölenin bu konuda vasiyeti varsa bu kıyas hükmü daha da kuvvetlenmiş olur. Vasiyet yoksa mirasçılar bunu yapmaya mecbur değillerdir. Ölen kişi miras bırakmamışsa veya bıraktığı mal yetmezse kendi mallarından teberru olarak da verebilirler. Oruç için bu şekilde yapılacak iskat dini hükümlere uygundur. Namazların iskatına gelince bir kişinin namaz borçlarının fidye ile ödenebileceğine dair Kur'an ve sünnette hiçbir delil yoktur. Bu itibarla fidye ile namaz borçlarının düşeceği söylenemez. Ancak ihtiyaç sahiplerine yapılacak yardımlar ölü adına yapılmış sadaka gibi olacağından günahların bağışlanmasına ve Allah'ın affının tecellisine vesile olacağı umulur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şüphesiz iyilikler kötülükleri giderir.
Belli miktar paranın fakire verilmesi ve onun da hamiyetli davranarak aldığı parayı veren kişiye hibe etmesi ve ödenmesi gereken meblağ tamamlanıncaya kadar bu kabul ve hibe işinin tekrar ettirilmesi demek olan devir uygulamasına gelince bu uygulamayı şu şekilde anlatmakta fayda vardır. Öncelikle devirin yapılmasının sebebi, bir kimse bu iskatı ölmeden önce vasiyet ettiyse vasiyet malı üzerinden bu iskat gerçekleştirilir. Tabii ki önce şuna bakmak gerekir. Vasiyet geriye bıraktığı malın üçte birinde geçerlidir. Geriye bıraktığı malın üçte biri iskat meblağını karşıladığı zaman da onun tamamı oradan karşılanır ve bu miktar fakirlere dağıtılır. Ancak geriye bıraktığı malın üçte biri, yani vasiyet ettiği kısım bu iskat miktarını karşılamadığı zaman da ortaya devir uygulaması çıkar. Bu devir uygulaması yapılırken günümüzde yapıldığı gibi belli bir miktarın ortaya hesaplanarak koyulması ve o miktar üzerinden devir işleminin gerçekleştirilmesidir ki bu uygulama kesinlikle doğru bir uygulama değildir. Peki ne yapılması gerekir? Bu üçte birlik kısım eğer karşılıyorsa dediğimiz gibi zaten karşılar. Ama karşılamadığı zaman da bu üçte birlik kısmın tamamı devre konu olur, devire konu olur ve bunun üzerinden devir gerçekleştirilir. Bu devir işlemi bittikten sonra bu para kesinlikle fakirlere dağıtılması gerekir. Sonuç olarak imkanlar dahilinde fakirlere sadaka vermek, hayır işleri yaptırmak, hayır kurumlarına yardımda bulunmak, geride kalanların ölüler için yapabilecekleri en uygun davranıştır. Fakat ölenin varisleri arasında fakirler, yetimler, ihtiyaç sahipleri, eş ve çocukların bulunması halinde ölenin vasiyeti dışında bunların mallarından ıskat, tasadduk ve devir yapılarak mağdur edilmeleri asla caiz değildir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.